Merhaba arkadaşlar, ben Mert Erkal. Dijital Pazarlama Notları'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Perşembe gecesi sevgili Atakan Erdoğan ile birlikte E A T nedeniyle organik trafik kaybeden gurmebebek nokta com'un kurtuluş hikayesi üzerine söyleşi gerçekleştirdik. Ee, geniş bir katılımcı kitlesiyle beraber harika bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Atakan'ın coşkulu anlatımıyla, e, katılımcılarımızın zihin açıcı sorularıyla birlikte çok güzel bir yayın oldu. Sağ olsun Atakan aynı zamanda yayında yaptığı sunumu sizlerle paylaşma izni de verdi. Bu haftaki Medium blogundaki dijital pazarlama notlarında sunumu bulabileceksiniz. Kendisine ve tüm katılıcılara teşekkür ediyorum. Bundan sonraki haftalarda da canlı yayınlara devam etmeyi planlıyorum. Bizi izlemeye devam edin diyorum. Evet, Atakan'ın sunumunda geçen, özellikle Search Console'da, e, sıklıkla başvurabileceğimiz Crawl Stats, yani tarama istatistikleri ve tarama bütçesi kavramları ile ilgili çok güzel bir Google videosu yayınlandı. Tam da üstüne denk geldi Atakan'ın sunumunun. O yüzden bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Orada geçen kavramları daha iyi, e, anlayabilmek ve içselleştirebilmek için bu tür videoları seyretmenizi önemli tavsiye ediyorum. Evet, bu hafta Google'dan yapılan önemli bir güncelleme vardı ya da bir açıklama vardı. Bundan sonra gizlilikle ilgili işte Google Chrome olsun, diğer yerlerden topladıkları kullanıcı datasını hiçbir şekilde kullanmayacaklarına dair, yani önümüzdeki sene itibariyle böyle bir karar aldıklarını belirten bir açıklama yaptılar. Şu aşamada bunun Google reklamlarına ya da organik arama sonuçlarına ne şekilde yansıyacağı şeklinde herhangi bir açıklama yok. Bekleyip göreceğiz diyebiliriz. Evet, bu hafta yayınlanan ilginç bir video vardı. Google'un değişimiyle ilgili bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yayınlandığı halinden bugüne kadar geçirdiği evrimle ilgili çok güzel bir video yayınlandı. Ben de Google'dan önce AltaVista arama motorunu kullanıyordum bin dokuz yüz doksan sekiz yılında. Daha sonra bir gecede Google'a geçtim ve ondan sonra o gün bugündür Google kullanmaya devam ediyorum. Bu videoda da Google'un geçirdiği evrimi, neler yaşadığını, kullanıcı bakış açısıyla ve o zamanın koşullarıyla çok güzel bir video hazırlamışlar. Yaklaşık dört dakika süren. Sizlerin de izlemenizi tavsiye ederim. Evet, sevgili Ragıp Diler yine harika bir video ile bu hafta bizleri bilgilendirdi. Google Sheets ve RStudio ile ücretsiz S E O denetimi ve anahtar kelime araştırması nasıl yapılır başlıklı çok güzel bir video yayınladı. Eğer Google Sheets ile böyle S E O denetimi yapmak istiyorsanız herhangi bir araca bağımlı kalmadan çok pratik bir şekilde yap- yapabilmenin ipuçlarını paylaştı Ragıp. Burada A'dan Z'ye anlatıyor hepsini. Eğer konu sizin ilginizi çektiyse önemli tavsiye ederim. İzlerken de bir yandan uygulayabilirsiniz.
Evet, bu hafta dikkatimi çeken e, önemli videolardan bir tanesi de Z Ajansı'ndan sevgili Samet Özsüleyman tarafından e, hazırlanmış, daha doğrusu geçtiğimiz ay hazırlanmış uygulamanızı aso ile nasıl güçlendirebilirsiniz başlıklı bir videoydu. E, Şubat ayındaki Digital Zone Meetups'ta yayınlanmış. E, benim de ilgimi çektiği için sizlerle paylaşmak istedim. Ayrıca Medium blogunda aso kavramı ile ilgili e, kendimce bazı önemli detayları belirtme gereği hissettim. Çünkü aso, aso ile ilgili çok fazla yanlış izlenim var. Onları da gidermek için Medium blogunda notlarımı paylaştım. Evet, YouTube Studio Analytics bölümüne, yani kanal analizi bölümünün kitle bölümüne iki tane yeni metrik geldi. Gelen, geri gelen izleyici sayısı ve yeni izleyici sayısı gibi iki metrikle beraber artık videoların analizlerini daha kapsamlı bir şekilde yapabilir hale geldik. Eğer sizin de YouTube kanalınız varsa bu tür metrikleri kullanarak içeriklerinizle ilgili, yani video içeriklerinizle ilgili daha derinlemesine analizler yapabilirsiniz. Yeri gelmişken Google sonuçlarında, Google Search dediğimiz arama motoru sonuç sayfalarında giderek daha fazla YouTube videosu görmeye başladığımızı ve e, örneğin timestamp dediğimiz videonun içindeki önemli başlıklara ait e, zamanlamaların Google sonuçlarına bu şekilde yansıtılmaya başlandığını görüyoruz. O yüzden ben her zaman söylüyorum, yani YouTube muhakkak dijital pazarlama stratejinizin bir yerinde yer almalı. Bu e, bunu iki bin yirmi bir yılında çok daha açık bir şekilde göreceğimizi düşünüyorum. Evet, bu hafta karşılaştığım bir başka önemli güncelleme ise Instagram tarafından e, yayına alınan, e, özellikle Live Room adı verilen ya da, ya da Türkçe'ye canlı oda olarak çevirebileceğimiz, aynı anda dört kişiye kadar e, canlı yayın yapabilme imkanının gelmiş olması. E, bundan önceki sürümde bildiğim kadarıyla sadece iki kullanıcı aynı anda canlı yayın yapabiliyordu. Artık dört katılımcıya kadar e, bu tür yayınları yapma imkanına kavuşmuş durumdayız. E, tabii ki bu <laughs> internet bağlantısıyla da alakalı. Biliyorsunuz iki, iki kişilik e, Instagram canlı yayınları bile çoğu zaman kop, kopma durumunda olabiliyor. E, dört kişi olursa varın siz düşünün <laughs> halini, yani nasıl bir canlı yayın olacak hepimiz yaşayarak göreceğiz. Evet, bu hafta paylaşmak istediğim bir diğer site ise manybooks nokta net isimli yaklaşık elli bin civarında ücretsiz e-kitaba ulaşabileceğiniz site. Bu tür siteleri paylaşmaktan çok hoşlanıyorum. Çünkü kendim de bol bol bu tür sitelerden istifade ediyorum. Eğer okumak sizin için de önemliyse benim için olduğu kadar sizlere de böyle sitelerden istifade etmenizi tavsiye ederim.
Evet, bu hafta karşılaştığım Harvard Business Review sitesinde karşılaştığım bir e-kitapçıktan, ücretsiz bir e-kitapçıktan bahsetmek istiyorum. Belirsizliği Yönetmek, Yeni Çağın Yeni Yetkinlikleri başlıklı bir kitap. Çok güzel hazırlanmış. İçindekilere bakacak olursanız önümüzdeki, yani normalleşme sonrası yeni dünya düzeninde, yeni çalışma düzeninde daha doğrusu karşılaşacağımız bütün olayları çok güzel özetlemişler. Sizlerin de okumasını tavsiye ederim. Evet, umuyorum bu haftaki dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.